Ben bir rapçiyim karşısında yer aldığım mikrofonla işim namlulardan mermi çıkmıyor. Ben bir rapçiyim kanımda akan zehiri övüp kahraman ilan edilmiyorum. Ben bir rapçiyim karşısında yer aldığım mikrofonla işim namlulardan mermi çıkmıyor. Ben bir rapçiyim kanımda akan zehiri övüp kahraman ilan edilmiyorum. Kahramanlık her davada farklı birine ait. Oysa haklı bu sefer hakim. İpini koparan her ite rapçi hiphopun ismi kirli dendi bize. Biz ismi yüceltendik. Dünü bugünü sevenlerdik. Çabucak gözüne fer gelse bir nağmemle bu davadan elini çekene yol vereceğiz. İnanmazlar anlatsalar eskiler bu cambazlar hiphopu kirletip de utanmazlar. Pastanızdan pay kapmak lazım olsa yazmakla uğraşmam bir dakika. Röportajlar, isyanlar, avlularda terk edilen hayatlar, yere çıplak ayakla basmak zorunda olan çocuklarla hakkı yenen insanlar var. Anlatmam lazım çünkü herkes anladı. Anlatınca pastadan pay kapma hakkı kalmadığını. Ben bir rapçiyim karşısında yer aldığım mikrofonla işim namlulardan mermi çıkmıyor. Ben bir rapçiyim kanımda akan zehiri övüp kahraman ilan edilmiyorum. Ben bir rapçiyim karşısında yer aldığım mikrofonla işim namlulardan mermi çıkmıyor. Ben bir rapçiyim kanımda akan zehiri övüp kahraman ilan edilmiyorum. Protest mi diss mi lazım, battle ya da melanko çalsın fark eder mi kasaba et lazım sadece. Kesmek için bize kalem kağıt bir de ritim dönse yeter. Boş beleş bu sokaklarda gezerken geceyle karışan isyan ateş çemberinde dizilen onca insan ekmek arayan ellerle gözlerle önümü keserken aklımda tek çare kaçmak. Onların bir şansı olmaz ama benden başka. 3 dakika dinle beni, bir ritme kapılıp önüne geleni derine nüfuz etme. Algı kapalı o zaman önemi ne ki ha? Çektiğiniz toz kadar değil beyniniz. Ben bir rapçiyim karşısında yer aldığım mikrofonla işim namlulardan mermi çıkmıyor. Ben bir rapçiyim kanımda akan zehiri övüp kahraman ilan edilmiyor. Ben bir rapçiyim karşısında yer aldığım mikrofonla işim namlulardan mermi çıkmıyor. Ben bir rapçiyim kanımda akan zehiri övüp kahraman ilan edilmiyor. Ben bir rapçiyim karşısında yer aldığım mikrofonla işim namlulardan mermi çıkmıyor. Ben bir rapçiyim kanımda akan zehiri övüp kahraman ilan edilmiyor.